Şöyle bir soru daha geldi. Cuma namazını insan bile bile terk ederse durumu ne olur?
Şimdi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de bununla ilgili e, hadisi var biliyorsunuz. Diyor ki her kim önemsemediği için üç cumayı peş peşe terk ederse onun kalbi mühürlenmiş olur diyor Peygamber Efendimiz. Ve bu hadis de yanılmıyorsam Ebu Davud'da geçiyor. Yani o kadar önemli cuma namazı. Dolayısıyla e, cuma namazını mazeret olmaksızın yani üç defa peş peşe ard arda terk etmememiz gerekiyor. Çünkü cumanın önemi belli. Ee, özellikle e, Müslüman Ahmediye cemaatine mensup olanlar bilir ki Halife Hazretleri, yani iki yüz yirmi ülkenin imamı, halifesi Cuma günü o hangi ülkede insanlar bulunursa bulunsun Cuma vaktinde televizyon kanalını açarlar. Biliyorsunuz bizim televizyon kanalımız var. Bugün bu yayın da M T A üzerinden yapılıyor. YouTube falan diğer sosyal medya üzerinden veriliyor ama Halife Hazretleri Cuma günü bir saat boyunca hutbe veriyor bize. Ve e, resivenizden yani o aletinizden de kendi ana, ana dilinizde hutbeyi dinlemeniz canlı olarak mümkün. E, Halife Hazretleri'nin vermiş olduğu bu hutbe Kur'an, hadis ışığında bizlere bir nevi manevi gıda niteliğinde. Yani hutbenin önemi o kadar e, önemli. E, dolayısıyla Cuma, Cuma'yı terk etmememiz gerekiyor. Kaldı ki bizler de Ahmediye cemaatinde bayanların da Cuma'ya e, git, gitmesini biz önemsiyoruz. Çünkü Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem döneminde bayanlar da Cuma'ya giderlerdi. Çünkü hutbeden onların da faydalanması, istifade etmesi çok önem arz ediyor.
Evet. Çok teşekkür ederim. <clears throat>